TeknoMobil Dünyası kanalı takipçileri hepiniz kanalımın ya bu yeni videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda son dönemlerin fiyatıyla, özellikle fiyatıyla gerçekten bayağı gündem olan, hatta Twitter gibi, Instagram gibi yerlerde gerçekten trend topic diyebileceğimiz bir e, hale gelen bir cihazı inceleyeceğiz. Bugünkü videomuzun konu iPhone on bir. Evet. iPhone on bir hem çıktığı günkü şeyiyle, mantığıyla gerçekten piyasada fiyat performans diyebileceğimiz, özellikle Apple severlerin düşük fiyatlara alabileceği bir telefon şeyiyle çıkmıştı. Fakat ülkemizdeki güncel dolar kurunun artmasıyla ve artık hani piyasasının da değişmesiyle gerçekten şu anda on milyarları, hatta bir dönem dolar çok çok yüksekken artık on dört on beş milyarlara kadar çıkabilecek bir fiyat bandına gelmişti. Şu anda fiyatı on milyar T L civarında bakıldığında, zaten linklerini de aşağıda belirtmeye çalışacağım. Zaten kutu tasarımını biliyorsunuz. Bu iPhone on bir yüz yirmi sekiz gigabayt mor renk. Ben bunu eşime hediye olarak almıştım. Buradan da eşime selamlar gönderiyorum. Hemen e, telefonun özelliklerine geçeceğiz. iPhone on bir altı nokta bir inç e, I P S L C D ekran teknolojisiyle geliyor. sekiz yüz yirmi sekiz bin yedi yüz doksan iki piksel çözünürlük sunarken üç yüz yirmi dört P P I yoğunluğa sahip ekran ve altmış hertz'de ekran tazeleme oranı var ki artık biliyorsunuz Android piyasasında yüz yirmiler ve daha yüz kırk dörtler, yüz elliler varken e, iPhone on bir birazcık tabii iki yıl öncesinin e, teknolojisi olduğu için altmış hertz kullanıyor. Dahil depolamalar altmış dört, yüz yirmi sekiz gigabayt ve iki yüz elli altı şeklinde gidiyor ama şu anda Apple sitelerine ya da diğer e, kurumsal satış sitelerine baktığımızda altmış dörtte yüz yirmi sekiz gigabaytın daha bulunabilir halde olduğunu ben görüyorum. A on üç Bionic işlemci var. dört gigabayt ve altı çekirdekli bir işlemci ile karşımıza çıkıyor. A on üç ben açıkçası bu iPhone on birde kullanmıştım. Önceki videolarımda da söylemiştim. Ee, ya A on üç, A on dört, A on beş böyle aralarında dağlar kadar fark olan, özellikle günlük standart kullanıcının, yani normal bir kullanıcının çok da fi-, fark edemeyeceği kadar bir performans farkları var. Ama A on üçte gerçekten çok güçlü, çok teknik bir, e, şeye sahip, yani işlemci, e, sentetik sonuçlar, yani iyi bir işlemciye sahip söyleyemedim. Batarya olarak üç bin yüz miliamper, üç bin yüz on miliamper pardon, e, var. Video çekimlerinde H D R ve stereo, stereo ses kayıt yeteneğiyle dikkat çeken telefonumuz dört K çözünürlükte altmış F P S video kaydı gerçekleştirebiliyor.
Ee, bunun yanında iki adet on iki megapiksel geniş açı bir nokta sekiz diyafram ve yirmi, gene on iki megapikselde ultra geniş açı, e, kameramız var. O da f iki nokta dört diyaframa sahip. Cihazın ön tarafında ise şöyle döndüreyim. Ön tarafında ise on iki megapiksel çözünürlüğe sahip f iki nokta iki diyaframa sahip bir üç D T O F, e, kamera var ve tabii bir de üç D T O F teknolojisi var, e, yüzümüzü algılaması için. Özellikle bu T O F sensörü ön kamerada da portrenin daha, e, kaliteli şekilde, e, çekilmesi de fayda sağlıyor. O yüzden bunu önemsiyorum. Wi-Fi altı ve N F C bağlantısına sahip olmasına rağmen cihazımızda beş G yok. Biliyorsunuz beş G ülkemize on iki serisi, daha doğrusu Apple'la on iki serisiyle geldi. Resmi kanallarda da satış fiyatı olarak şu anda on bin yedi yüz doksan sekiz T L, yüz yirmi sekiz gigabaytta on bin dört yüz on bir buçuk T L falan civarlarında gidiyor. Şimdi kullanım detaylarına geldiğimizde, e, ben bu cihazın kırmızısını geçen sene, bir buçuk sene önce, e, dört beş ay gibi bir sürede kullanmıştım. Gerçekten çok memnundum. Hem, e, performansıyla, video kalitesiyle, gerçekten hani elde tutuş hissiyatıyla, yani ne çok büyük ne çok küçük, çok da ağır da bir telefon değil. Gerçekten, e, güzel bir, e, performans almıştım. Tabii ondan sonra başka cihazlar da kullandım. S iki bin yirmi, X S gibi ya da öncesindeki iPhone serilerini kullanmıştım. Onu önceki videolarda söylemiştim. X S arasında kalmıştım ben bunu alırken ki zaten birçok kullanıcının o dönem, ilk çıktığı dönemde X S'le bunun arasında çok kaldığını biliyorum. Ama şu anda artık aradaki fiyat farkları arttığı için çok da arada kalacaklarını da zannetmiyorum. Bu veya bu cihazın en büyük artısı kuşkusuz iOS işletim sistemine sahip olması. Apple yazılım kalitesiyle bir cihaz üzerinde üst seviye kullanıcı performansı almamıza izin veriyor. Biliyorsunuz biz bazı özellikleri, özellikle Apple, e, telefonlarında bazı özellikleri donanımsal değil yazılımsal kullanıyoruz ama yazılımın kalitesi o kadar güçlü ki donanımsal bir bize kalite katıyor. Bu da bence Apple'ın ayrıcalıklı bir, e, olmasının da bir temel özelliği olarak düşünüyorum. Gerek performans olarak gerek günlük iş, günlük işler konusunda Pro serilerinden farksız performans ve verim alabiliyorsunuz. Zaten Pro'larda sadece bir, e, Pot iki X, e, portre kamerası oluyor, e, telefoto kamerası oluyor şurada biliyorsunuz. Bir kameramız eksik ama bu, bu da zaten o kamera olmasa da bu zaten gayet iyi çekiyor. iki X'te de gene güzel bir yazılım kalitesiyle güzel fotoğraflar alabiliyorsunuz. Özellikle iPhone'lara geç gelen gece modu için çekimlerinde çok başarılı sonuçlar. Biliyorsunuz iPhone'lar, yani Android cephesi çok uzun yıllardır, e, gece modunu vermiş olmasına rağmen iPhone on bir serisiyle bizim cihazlarımıza gece modu geldi. Ben açıkçası gece modunun performansının geç geldiğini ama çok kaliteli geldiğini düşünüyorum. Gayet de yeterli bir gece performansı var. Ancak düşük ışıkta aynı şeyi söyleyemeyeceğim.
Doğru ışık koşullarında çok güzel resimler çekiyor elbette. E, ancak ultra geniş açı çekimlerinde kalite bayağı düşüyor. Ben açıkçası ultra geniş açı e, performansını çok beğendim diyemem. Yani özellikle yanları çok kesiyor ya da hani e, odaklamada ya da en azından çözünürlükte birazcık daha düştüğünü ben görüyorum. E, az ışık koşullarında ultra geniş açıda sınıfta kalıyor. Bunu söyleyebilirim ama normal koşullarda normal bir x normal kamerada, geniş açı kamerada gayet iyi performans alabiliyorsunuz. Video çekimlerinde işlemcinin katkısıyla çok güzel video çekimleri yapabiliyorsunuz. dört K altmış F P S'te çevrenizdeki her şeyi güzel kayıtları alabiliyorsunuz. Ekran teknolojisiyle birlikte belki ekran teknolojisiyle belki de video kayıtlarını izlerken hani performansını çok yeterli göremeyebilirsiniz ama çok daha iyi bir bilgisayar ekranında ya da iPad ya da daha farklı bir telefon ekranında gerçek kaliteyi görebiliyorsunuz. Ben de zaten özellikle bununla çektiğim güzel videoları, fotoğrafları hani bunun ekranındaki kalitesinden çok daha iyi bir kalitede diğer şeylerde görebiliyordum. Hani ekranın pikselde, hani ekranın hani L C D olmasından kaynaklı biraz kalitesi düşük gibi gelebilir ama hiç öyle düşünmeyin, onu söyleyebilirim. Bunun dışında e, ekran konusunda birçok kişinin O L E D ile I P S L C D arasında kalmasını gerektirecek kadar bir farklılık olduğunu düşünmüyorum. Gözle görünmeyecek farklar var ya da kağıt üzerinde görünen farklar var elbette ama kullanıcı noktasında ben farklılık olduğunu düşünmüyorum. Yani zaten çok e, böyle hani mikroskopla falan bakmak lazım pikselleri sayabilmek için. iPhone'ların birçok serisini kullandım demiştim biliyorsunuz. beş S, altı S, X R, on bir S, iki bin yirmi X S, şu anda on iki mini kullanıyorum. Açıkçası ilk çıktığı dönemki fiyatı ve perform, yani fiyat performans dengesine baktığımızda bence bu serinin arasında en kaliteli, fiyatını en hak eden cihazdı ki şu anda hak ettiğini düşünmüyorum. O da ayrı bir mesele. Ee, ve en çok tercih edilen cihazın zaten evet ilk çıktığında, hatta şu anda bile hala iPhone on birlerin gayet iyi sattığını görüyorum. Ki Twitter'dan gündem olmasından bunu anlayabiliyoruz. Ee, ben e, elbette şu anki fiyatlarda artık eski cazibesi kaldı mı onu zamanla göreceğiz. Ama hala kullanıcısını üzmeyecek kadar kaliteli bir cihaz olduğunu ben düşünüyorum. on iki mini kullanıcısı olarak pil noktasında tartışmasız en iyi performansı ben iPhone on birden almıştım. Yani gerçekten pili çok gayet yeterli. Zaten on sekiz ve yirmi watt şarjlarla da gayet hızlı dolduğu için de, e, pil de bayağı bir uzun süre götürüyor. on iki miniye göre daha iyi bence. Hatta serinin belki de en iyi pil performansı diyebiliriz. Ki zaten Apple da bunu amaçlayarak bu cihazı bu şekilde tasarlamıştı. E, tabii eksi ve artı yönlerine geldiğimizde en büyük eksi yönlerinden biri e, olumsuzluklar olarak bakarsak ekran kasa oranının, e, şöyle göstereyim. E, bu da bizim bir tane bebiş. E, kasa kalınlığı çok var. Yani çerçevesi gerçekten çok kalın ve bence gözü çok yoruyor ya da göze çok böyle baltalayıcı bir şey veriyor. Bu en büyük şeyi. Yani sekiz on milyar bandında bir cihaz alıyorsunuz ama ya böyle çok kalın çerçeveleri olması bence çok kötü diye ben düşünüyorum açıkçası. Ee, ama en büyük eksiklik de bence bu. Tabii Apple'ın bu cihazı çıktığı dönemki fiyat performans cihazı olmasını istediği için de açıkçası, e, Ekranı I P S L C D koyduğu için de çok geniş tutmadığını da söyleyebilirim. Ha, bir yarar var mı ki var. Özellikle yandan gelen darbelerde direkt ekran kırılmamış oluyor ama ya tabii o çok şeydi. Bu yan tarafta da cam olduğu için zaten kırılınca hepsi çatlıyor. Bir başka eksi yönü ise ilk üretim partlarında, ben bunu özellikle ilk aldığım, yani ilk çıktığı zamanlarda almıştım iPhone on birimi. E, o zamanlar e, hep pil konusunda bir sıkıntı vardı. Nasıl bir sıkıntı vardı? Çok hızlı pil sağlığı düşüyordu. Ben bu konuyla ilgili birçok forum sitesinde de araştırdım. Benimle birlikte birçok kişi böyle düşünüyor. Hala iPhone on birlerin bu şekilde olup olmadığını da bilmiyorum. Hani bu mesela bu iPhone on biri biz beş aydır kullanıyoruz. dört beş aydır. Şu anda pil sağlığı doksan sekize yeni düştü. Ama ben o dört beş aylık süre içerisinde aynı şekilde kullanmama rağmen doksan dördü görmüştüm sattığım için. Sattığım dönemde sıfır almıştım ve beş ayın sonunda doksan dördü görmüştüm. Ama şu anda doksan sekizde bu. Açıkçası bir düzelme olduğu kanaatindeyim ki bunda böyle bir şey duymuştum bir forum sitesinde. Hani böyle bir sorunu Apple düzeltti diye. Yani en büyük eksisi olarak bunu ben görüyorum. Ee, sonuç olarak hala güçlü bir cihaz ama fiyat olarak bu kadar yüksek noktalara gelen bu cihaz tasarım ve kullanıcı deneyimi ile bu fiyat bandını hak ediyor mu? Ya da gerçekten fiyat performans dengesinde ne kadar bir durumda, onu zamanla göreceğiz. Ama bence şu anki fiyatını hak etmiyor. Yani on milyarlık bir bütçeniz varsa ve iPhone almak istiyorsanız biraz zorlayıp on bir Pro'lara geçebilirsiniz ya da on iki mini tercih edebilirsiniz ya da on iki ailesini birazcık daha ekleyip tercih edebilirsiniz. Ya da hani benim çok fotoğraflı işim yok, geniş açıya gerek yok, bana güzel olsun, hani işimi görsün, yeterli olsun, çok da fiyat vermeyeyim derseniz yedi ile sekiz milyar bandında bir X S almanızı ben tercih ederim. Videomda anlatacaklarım bu kadar. Umarım güzel bir şey yapabilmişizdir. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hepinize hoşça kalın.